Lan ne olmuş orada, kaza var. Kardeşim iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı? Geçmiş olsun. Çocuğun eli kanıyordu biraz ama herhalde aralardan giderken oldu. Tabi bilemiyoruz nasıl olduğunu. Geçmiş olsun. Yine moral olarak sorduk. İyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı diye. Dayanışmamızı her zaman sağlamamız lazım. Hop abla, kaskın nerede ya? Kask taksaydın. Bunda galiba kask yok. Ama güzel gidiyor abla var ya. Abi Ankara çok değişik bir yer olmaya başladı ya. Vallahi çok değişik bir yer olmaya başladı. <laughs> Seviyorum Ankara'yı. Hem seviyorum hem sevmiyorum. Daba daba dap. Herkese iyi akşamlar. Kardeş siz ne yapmışsınız motora üç kişi binmişsiniz. Üçünüzde de kask yok. Ne, ne yapmaya çalıştınız anlamadım ki. <laughs> Çok ilginç. Abla niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Üç kişi binmişler motora gidiyorlar. Abi iyice Alara'ya döndü burası ya. <laughs> Ne diyeyim bilmiyorum ki. E, komik de hem de ne bileyim ya işte ama Allah Allah. Yani tam videoya başlayacağım. Bir konu açacaktım. <laughs> Böyle oldu bak. Evet arkadaşlar, yeni bir telefon aldım. iPhone on üçe geçtim. sekiz Plus'tan beş segment üzeri atladım. Aslında telefonumun hiçbir sıkıntısı yoktu ama artık nesil olarak çok geride kaldı ve ee, biraz daha güzel içerikler çekmek istedim. iPhone on üçün de kamerası, ses kaydı falan gayet güzel. Ondan dolayı e, böyle bir karar aldım. Umarım daha güzel bir içerikler çıkartırız, güzel videolar çekebiliriz. Ama gerçekten bu sosyal medya işinden anlayan birine ihtiyacım var. Sosyal medya videolarından anlayan birine ihtiyacım var. Gerçekten anlayan birine ihtiyacım var. Çünkü yani videolar olsun, çekimler olsun, eee, bunları bilen birine muhakkak bir ihtiyacım var. Yok değil. Onun haricinde, eee, videolar çekmeye devam ediyorum. Anılarımızı biriktirmeye devam ediyoruz ve sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Elimden geldiğince bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Yani hem kendi mutlu olduğum şeyleri hem arkadaşlarımla geçirdiğim zamanı, eee, çekerek sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerin de bu videoları izleyerek yani benim o mutlu anlarıma, benim eğlenceli anlarıma şahit olmanızı istiyorum ve siz de benimle mutlu olun istiyorum. Çünkü bence video atmanın amaçlarından biri de bunlar olması lazım. Yani herkes video çekebilir tabii ki. Mesela şu anda tamam kask kameraları var, üç yüz altmış vesaire var. Eskiden mesela insanlar anılarını biriktirmek için fotoğraf çekerlermiş. İşte, e, Cem Yılmaz'ın filminde de söylüyordu ya, hani Betamax video.
Betamax video mu? Kaseti bile bulunmuyor bunun.
<laughs> O, o tarz videolar çekerlermiş. Hatta ilk bu, e, kask kamera içinde, e, biraz marka gibi mi olacak bilmiyorum da ama benim amacım zaten tanıtım falan yapmak değil. Sony'nin kamerası, kamerasını kaska takmışlar işte. E, öyle videolar falan vardı. İşte gitgide her şey teknolojik bir hal alınca, e, bir de herkese ulaşım kolaylığı olunca daha güzel oldu tabii ki. İnşallah işte dediğim gibi yani bu anılara hepinizin şahit olması, mutlu olduğumuzu veya mutluluğumuzu beraber paylaşmak kadar güzel bir şey yoktur. İnşallah videoyu izleyen arkadaşlar da bir gün hep beraber motoru olursa, motor olmayanlar inşallah Allah motor nasip etsin. Yani motor istiyorsa tabii ki, araba istiyorsa araba nasip etsin.
Motor aldıktan sonra veya motor olanlar varsa beraber gazlayalım, gezelim. Yani ben öyle pek fazla böyle e, gruplarla gezmeyi sevmem ama kendi grubumuza davet edeceğim tabii ki arkadaşlarım olur. Biz de gezmek isteyen vesaire olursa her türlü. İşte bazı iyi anılarımız oluyor, bazı kötü anılarımız. Kötü anılarımızdan kastım zaten şu. Yani işte yolda başımıza gelen olaylar oluyor. Ne bileyim, arkadaşım mesela radyatör hortumu patladı. Ondan sonra benim granajlarla alakalı sorun yaşadım rüzgardan. Ufak tefek şeylerimiz oluyor böyle işte. Yani e, Allah sadece tek isteğimiz hepimiz için, bütün motorcular için kaza, bela vesaire yaşanmasın. Ölümlü bir şeyimiz olmasın. Çünkü kimsenin ailesi üzülmesin, eşi üzülmesin, çocukları üzülmesin. Biz bunu eğlencesine, severek, mutlu olarak yapıyoruz. Mutlu oluyoruz zaten motor sürdüğümüzde. Yani motor sürmek de beni yanlış anlamasın kimse, arabacılar vesaire de. Motor sürmek araba sürmeye benzemez abi. Araba farklı bir segmentte, motor farklı bir segmentte. Ben her zaman şu sözümü savunurum. Ee, bir pilot için uçak kullanmak neyse bir motosiklet sürmek için de sürücüsü için, sürücüsü konuşamadım. Bir pilot için uçak sürmek neyse bir motosiklet sürücüsü için de motorun sürmek aynı duygudur arkadaşlar. Adrenalin, heyecan, tutku, özgürlük, her şey var. Yani şimdi şu anda sadece bunları sıralayabildim. Zaten bunlar da yetiyor. İnşallah ülkemizin ekonomik şartları düzelir, gayet iyi olur ve herkes yani istediğini alabilsin, istediğini yapabilsin, mutlu olsun insanlar. Zaten kaç sene yaşıyoruz ki? Bak şimdi de duygusala bağladım. Bence bir insanın olmazsa olmaz gerek, yani olmazsa olmaz demeyeyim de artık hani onu siz nasıl şeye bağlarsanız bir arabasının olması lazım, orta halli diyelim. Bir tane motorunun olması lazım. Yarışmak istiyorsa yarış için. Bir tane de böyle bak benim motorum gibi sağa sola gel git. Bir tane de scooter olması lazım ki e, scooter'a böyle işinin olduğu zamanlar arabasıyla ailesiyle beraber işte yarış motoruna yarışacağı zaman artık kız arkadaşı, sevgilisi, işte manita diyorlar artık, manitası, eşi, çocuklarıyla vesaire gezmesi diyelim arkadaşlar. Bak ben mesela şu scooter'da on bin kilometre yaptım. Hatta göstereyim size de. on bin iki yüz elli yedi kilometre olmuş. Bin ararda da on dokuz bin altı yüzde aldım. Şu an yirmi üç bin üç yüz oldu. Yani şu motorla daha çok vakit geçirdim. Bin ararla sadece hafta sonları gazladık. O da gazlayamadığım zamanlar da oldu zaten.
Bin R R'da işte satıyoruz arkadaşlar. İnşallah satılırsa seneye farklı bir şekilde yola devam edeceğiz. Belki bir S bin R R alırız, ne bileyim, veya bir Honda C B R bin R R R S P Free Blade alabiliriz. Aklımda şu anda iki motor var. Birisi S bin R R, birisi de Free Blade. Scooter'ı da, e, P C X'e geçme niyetim var arkadaşlar. O da biraz para ayarlamaya çalışıyorum işte. Birkaç aya kadar ayarlarsam geçeceğim. Arabam yapar. Pau. Evet arkadaşlar, şimdi sizi bir yerden götüreceğim. Fatih Köprüsü'nün altına ineceğiz. Genelde orada yarışlar marışlar bir şeyler oluyor. Bir bakalım bir. Scooter'la da bir geçelim oradan. Orada bir şeyler var mı? Arabacılar marabacılar lastik mastik yakıyor. C G'yi görüyor musun? Nasıl gidiyor? Bakalım. Burayı polis basıyordu bir ara. Polis geliyor. Artık burada kimse de duramıyor yani. Ya abi her şeye yani bir ceza, bir, bir şeyler, bir şu. Hep böyle yani. İçimizdeki enerjiyi dışarı atmamızı istemiyorlar. Bak görüyorsunuz değil mi? Etrafta araçların plakaları falan yazıyor. Burası Fatih Köprüsü'nün altı. Keçiören Fatih Köprüsü. Plakalar yazılmış. Tıp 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 tıp. Bir ara çok takılırdık burada arkadaşlar. Motorcular, arabacılar. Dururduk, müzik açardık. Oyun oynaması oynayanlar olurdu. Lastik yakanlar olurdu. Şimdi burası sağlı sollu üniversite. Yani burada herhangi bir yurt vesaire yok. Zaten gece üniversite diye bir şey olmaz. Akşam öğret-, öğretim, akşam öğretimleri de gece yarısına kadar olmuyor zaten. Buralarda gençler takılıyor. Her şey yasak ülkede, her şey. Yani bırak, ben herhalde yüksek yerlerde biri olsam böyle, atıyorum mesela şey oldu diyelim. Derim ki gençlerin belli yerlerde, bu gençler nerede takılıyor? Arabacı gençler bilmem ne şu bu falan. Hani nerede takılıyor bu insanlar? İşte atıyorum Fatih Köprüsü'nün altı, Niğde Otobanı, Enka Menka. Arkadaşlar oraları bırakıyorsunuz, serbest bırakın. Bu gençler enerjilerini alsınlar. Yine de dikkatli olun. Gidin ara sıra orada bulunun. Gençlerle sohbet edin, muhabbet edin. Gençlerin yanında olduğunu gençlere hissettirin. Dikkatli olmaları gerektiğini söyleyin mesela. Ama bizimkiler onun yerine hemen kovalıyorlar, gönderiyorlar. Bizi illegal olan her şeye sürüklüyorlar. Gerek yok buna yani.
Neden bir ülkemizde de Tokyo gibi bir yer olmasın? Amerika'da falan var bildiğim kadarıyla, böyle bir yere gidiyorlar, yine toplanıyorlar. İllegal şeyler zaten her zaman var da. Toplandıkları yerde böyle e, polis falan bekliyor ama karışmıyor. Yani böyle bir olay çıkarsa eğer müdahale ediyor. Bazı izlediğim videolarda hep böyle gördüm. Öyle işte. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.